Abi otuz beş bin T L'lik keçimizi görelim şöyle bir.
Ha. Evet, otuz beş bin T L. üç tane erkek kulağı var.
üç tane olağı var. Davut olakları çıkar şöyle bir.
altı kilo da sütü var.
Çabuk Davutçum. Maşallah. Maşallah. Kaç litre süte mayar ay bu?
altı kilo.
altı kilo süte mayar. Alıcı çıktı mı buna?
Çıktı abi.
Kaç para verdiler abi?
otuz lira verdiler.
otuz lira verdiler.
He, ben de otuz beşten aşağı vermiyorum.
otuz beşten aşağı vermiyorum diyorsun.
Vermem de. Geliyorum abi, geliyorum bir dakika.
Alpin keçisi. Şöyle memeyi de çekelim. Abi senden bir telefon numarası alalım ya. Bunu almak isteyen arkadaşlarımız olur.
sıfır beş yüz elli dört sekiz yüz altmış beş on yedi otuz yedi.
Evet abi. Evet abim. Teşekkür ettim abi.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şunu da çek. Bu da yirmi iki lira.
Evet. Bu da yirmi iki lira.
O olaksız.
Olaksız. Çekelim kardeşim. Şöyle götür onları da. Olaklar bunlar arkadaşlar. bir, iki, üç.